Şuradan ses açacağız zaten. Arkadaşlar son dakika böyle hani genelde bu tip durumlarda insanlar birbirine mesaj atıyorlar biliyorsunuz, korona ile alakalı ya da ne bileyim ülkedeki gelişmeyle alakalı. Bana da bir mesaj geldi. Biraz önce dinledim önce. Daha sonra bunun canlı yayında sizlere faydası olacağını düşündüm. E, araştırılmış biliyorsunuz koronavirüsüyle alakalı incelemeler, araştırmalar yapılıyordu üniversitelerde. E, Amerika'da e, bir üniversitede bu incelenmiş, e, yapılmış e, koronavirüsüyle alakalı hep yüzeysel bir şeyler dinliyoruz televizyonlarda. İşte elinizi yıkayın, oranızı yıkayın, buranızı yıkayın, işte şunu kullanmayın, bunu kullanmayın diye. Fakat yaklaşık bir on dört dakikalık bir e, ses geldi bana. Bu sesi dinlemenizi, aynı zamanda yayını da paylaşmanızı sizlerden isteyeceğim. Çünkü e, bu çok önemli bir şey. Biliyorsunuz e, yirmi yirmi her gün e, kayıplar veriyoruz. Vaka sayıları artıyor. Çok önemli bu. Cezmi abi hoş geldin bu arada. Almanya'ya selam. Hayırlı geceler Kader, hoş geldin. E, ben hemen dinletiyi veriyorum. Bunu dinleyin. Hepimiz için çok önemli olduğuna inandığım için sizlerle bunu paylaşıyorum.
Arkadaşlar ben ben Gülden Kurttekin Tetikel. Ee, bir kısmınıza e, John Hopkins Üniversitesi'nden gelen bu yaşadığımız e, salgınla ilgili bir e, İngilizce makale vardı. Ama pek çoğunuzun anlamayacağını düşünerek onu şu anda e, bir başka telefon gönderdiğim bir başka telefondan Türkçe'ye çevireceğim. Lütfen dikkatli dinleyiniz. E, Allah hepimizi korusun.
Amin inşallah.
Ee, bu salgından kaçınmak için John Hopkins Üniversitesi mükemmel bir özet hazırlamış. Ee, bunu bizlerle paylaşıyor. Ee, açıklaması şöyle: Amerika'daki John Hopkins Üniversitesi'nin. Bu koronavirüsünün yaşayan bir organizma olmadığını söylüyorlar. Bu bir e, yağ koruyucu yağ tabakasıyla kaplı bir protein molekülüymüş. Ee, burundan, ciltten veya yüzün herhangi bir e, açık yerinden e, emildiği takdirde e, genetik kodunu değiştiren yağ kaplı, koruyucu yağ tabakasıyla kaplı bir protein molekülüymüş arkadaşlar.
Vücut tarafından, yani burun mukozasından ağız yoluyla veya el yoluyla, cilt yoluyla emildiğinde de bu e, protein e, molekülleri saldırgan hale gelip çoğalmaya başlıyorlarmış. Virüs yaşayan bir organizma olmadığı bir protein molekülü olduğu için öldürülemiyor ama kendi kendine çürüyor ve yok oluyormuş.
Yayını paylaşalım.
Bu ortadan yok olma zamanı ısıya, neme ve bulunduğu ortama ya da neye yapıştıysa, tutunduysa o materyale göre de e, değişebiliyormuş. Virüs çok kırılganmış ve virüsü e, the only thing that protects it is a thin outer layer of fat. Virüsü koruyan tek şey e, ince tabaka halindeki yağ tabakasıymış. Bu yüzden de herhangi bir kalıp sabun veya deterjanın en iyi e, çözüm olduğu söyleniyor Hopkins Üniversitesi tarafından. Ben sadece tırnak içinde onları çeviriyorum bu bilgiyi.
Bakın yayını paylaşın, çok önemli bu.
E, sabunun veya deterjanın en iyi tedavi yöntemi olduğunu söylüyor. Çünkü köpük yirmi saniye en az veya daha fazla ellerinizi yıkayın, köpürtün demelerinin sebebi köpük yağı kesiyormuş. Bu yüzden bize diyorlar ki ellerinizi e, dirseklerinizin iç tarafına kadar bol bol yirmi saniye veya daha uzun süre sabunlayın ve bol köpürtün diyorlar.
Hoş geldiniz.
Ee, ellerimizi bol köpürterek sabunladığımızda uzun uzun bu protein tabakasının üzerindeki yağı da çözündürüyormuşuz, yok ediyormuşuz. Protein molekülü ee, bozuluyormuş ve kendi kendisine çürümeye başlıyormuş, yok olmaya başlıyormuş. Hepimiz ısının yağı erittiğini biliyoruz. Bu yüzden de yirmi beş derece üzerinde, yirmi beş derece santigrat üzerindeki ısıdaki suyla ellerimizi yıkamamız, giysilerimizi otuz derece üzerinde yıkamamız ve her şeyi de en az yirmi beş derecelik ısıdaki suyla yıkamamızı öneriyorlar.
Yayını paylaşalım.
Ayrıca sıcak suyun e, daha fazla köpük sağladığı da bilindiği için e, her şeyi sıcak suyla yıkamamızı öneriyorlar. Ellerimiz de dahil olmak üzere ama kaynar su değil burada kastedilen. yirmi beş otuz derecelik su. Köpüğün daha fazla artması için. E, altmış beş derece üzerindeki olan, yüzde altmış beş e, üzerindeki olan alkol veya alkol e, içeren herhangi bir karışım e, ne tür yağ olursa olsun yok ettiği için e, özellikle virüsün dışındaki yağ tabakası için çok faydalıymış. E, bire beş oranında, yani bir ölçü çamaşır suyu, beş ölçü su direkt olarak proteini eritiyormuş, yok ediyormuş, o onu ortadan kaldırıyormuş. Ama bunu tabii içmeyeceğiz, yani sadece temizlik için kullanacağız. Bir ölçü çamaşır suyu, bir e, çay bardağı çamaşır suyu, beş çay bardağı su karışımı. De bununla dezenfekte edeceğiz yerlerimizi, kapı kollarını, lavabolarımızı, neyse. Oksijenli suyun e, sabunladıktan sonra ellerimizi, alkol veya çamaşır suyu kullandıktan sonra e, bu korumayı çok daha uzattığını söylüyor Hopkins Üniversitesi. Virüs proteinini erittiğini söylüyor. Fakat saf oksijenli su kullanmamız gerektiğini söylüyor. Yani çamaşır suyunu sulandırdığımız gibi oksijenli suyu sulandırmamamız gerekiyor. Bu da cildinize temas ettiği zaman biliyorsunuz ki oksijenli su ciltte herhangi bir açık yara varsa köpürür ve yakar. Ee, herhangi bir antibiyotik asla işe yaramaz. Virüs yaşayan bir organizma değildir, bir bakteri gibi. Ee, bu yüzden herhangi bir antibiyotik canlı olmayan hiçbir şeyi yok etmeyeceği için e, sakın antibiyotik kullanmayınız diyor. Bunu zaten bizim basınımız da söylüyor özellikle. Ayrıca çok önemli bilmemiz gereken bir başka nokta da şudur. Gene John Hopkins Üniversitesi diyor ki kullanılmamış giysileri, kullanılmış giysileri, çarşafları veya bezleri temizlik sırasında kullandığımız sakın silkelemeyin diyor.
Allah Allah.
Çünkü e, herhangi bir yüzeye yapışıyormuş, içine işliyormuş. Giysilerimizin, yerleri sildiğimiz bezlerin, havluların, e, halıların, kilimlerin.
Ve de üç saat giyside, kumaşta ve kaygan yüzeyde kalıyormuş. Bakırda dört saat yaşıyormuş.
Lanete bak ya.
Tahtada dört saat yaşıyormuş. Tahtada işte bu kesme tahtaları vesaire mutfağımızda kullandığımız bütün nemi de e, emdiği için e, bu tür yüzeylerde dört saate kadar yaşayabiliyormuş. E, mantar panolarda yirmi dört saate kadar yaşıyormuş. Metalde kırk iki saat yaşıyormuş. Plastikte ise yetmiş iki saat yaşıyormuş.
Her yere dokunma diyor.
Herhangi bir şekilde toz almak amacıyla kullandığımız bu şeyler, e, e, tüyden yapılan maddeler, e, toz alıcı tüyler veya ne diyorsunuz onlara? İşte her neyse. E, bunları silkelediğimiz takdirde soluduğumuz havada üç saate kadar asılı kalıyormuş virüs. Bu kadar zaten virüs derken protein molekülünden, e, koronadan bahsediyorum. Ve havada asılı kaldığı için bu havayı burnumuzla alıyormuşuz, soluyormuşuz, içimize geçiyormuş. O yüzden bu kadar çok yayılıyor.
Araştırılmış Erdem.
E, virüs molekülleri e, soğukta, klimalı evlerde, arabaların klimalarında asılı olarak kalıyor ve yaşamaya devam ediyormuş.
Heh, herkes klimayı açıyor işte.
Aynı zamanda neme e, ve özellikle karanlığa ihtiyaç duyuyorlarmış.
Yarasa gibi aynı.
Bu yüzden evinizin havasının kuru, ılık ve özellikle e, aydınlık olması gerekiyormuş. Bu durumda e, daha kısa sürede yok oluyormuş. E, herhangi bir ultraviyole ışığı yaşay- taşıyan nesne e, bu virüs proteini yok ediyormuş. Örneğin eczanelerden beş liraya satın aldığımız e, kumaş maskelerin çok faydalı olduğunu söylüyor. E, bu maskeleri tekrar kullanabil, dezenfekte edip tekrar kullanabileceğimizi söylüyor. E, ama bir dezavantajı şuymuş, e, kolajeni yok ettiği için e, çok uzun süre kullanımı yüzde ve vücutta e, kırışıklığa ve deri kanserine sebep olabiliyormuş.
Maskeden bahsediyor.
Sağlıklı ciltten virüs içeriye giremez diyor John Hopkins Üniversitesi. Sirkenin kesinlikle işe yaramadığını söylüyor.
Millet sirke aldı.
Çünkü sirke e, bu yağın e, protein molekülünün üzerindeki koruyucu yağ tabakasını çözmez ve ortadan kaldırmaz diyor. İçkilerin, içinde alkol bulunan içkilerin hiçbir işe yaramadığını söylüyor. En güçlü, en sert vodkanın bile yüzde kırk alkol içerdiğini, ee, bu yüzden alkollü içeceğin hiçbir şekilde işe yaramadığını söylüyor. Ee, bu ağız kokusunu gidermek ve ağız hijyenini sağlamak için kullandığımız listerinin yüzde altmış beş alkol içerdiği için e, çok faydalı olduğunu söylüyor.
Listera dediği ne?
Bulunduğunuz ortam ne kadar kalabalıksa, ne kadar çok insan varsa virüs o kadar bu ortamı seviyor diyor.
Aile ortamını seviyor.
Onun için bulunduğunuz ortam ne kadar açık ve doğal biçimde havalandırıldıysa, camları açıp havalandırdıysanız o kadar nefret ettiğini söylüyor bu temiz havanın giren, girdiği ve az kişinin bulunduğu ortamlardan. Yalnız özellikle şunu da söylüyor. E, burnunuza, yiyeceklere, kapı kilitlerine, kapı kollarına, elektrik düğmelerine, uzaktan kumandaya, cep telefonlarına, saatlerinize, bilgisayarlarınıza, e, masalarınıza, televizyona vesaireye dokunmadan önce ve dokunduktan sonra her seferinde ellerimizi yıkamamız gerektiğini söylüyor.
Aleykümselam.
Banyoyu kullanırken de aynı şey geçerli. Kullanmadan önce ellerimizi yıkıyoruz ya da banyoda herhangi bir şeye dokunmadan ondan sonra tekrar ellerimizi yıkamamız gerektiğini söylüyor. Ee, ellerimizi bu kadar çok sık yıkadığımız için e, sık sık nemlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Bol bol el kremi kullanın diyor. E, çünkü çok sık yıkanan ellerde çatlaklar oluşacağı için bu moleküller e, bu incecik bizim göremediğimiz çatlaklardan bile içimize girebilir temas sırasında diyor. Dolayısıyla sık sık el nemlendiricisi veya el kremi kullanın diyor. Kullandığınız nemlendirici ne kadar yoğun olursa o kadar iyidir diyor.
Tırnaklarımızı mutlaka kısa kesmemiz gerektiğini söylüyor. Çünkü kısa tırnakta virüs çok fazla barınamaz diyor. Ee, benim size e, gelen mesajda çevirebileceğim her şey budur. E, lütfen bunu yayabildiğiniz kadar çok insana yayın. Bu bizim insanlık görevimizdir. Hoşça kalın.
Ben bunu şimdi yayınladım. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Bu saatte canlı yayın yaptım. Ee, amacım kimseyi rahatsız etmek değil. Ee, bu Amerika'da biliyorsunuz bu virüs inceleniyor üniversitelerde. Bunun çok önemli olduğunu düşündüm. Ee, önce dinledim. Ee, bizim doktorlarımız da aynı şeyi söylüyor ortalama ama farklı detaylar vardı. Ee, en iyisi yağ çözücü kullanmak ki yağ proteiniymiş zaten söylüyor. Diyor ki bu virüs diyor normal yaşayan bir bakteri değil diyor. Yani vücuda yağ bak yağ üzerinden yağ molekülü varmış. O şekilde geliyormuş. Ee, bizim dikkat etmemiz gereken şey bol köpüklü yirmi beş derecenin üzerinde e, sabunla e, ellerimizi e, dirseğimizden itibaren yıkamamız. E, yani bu çok önemli bir şey. Bakın biz genelde soğuk suyla yıkıyorduk elimizi e, ama yirmi beş derecenin üzerinde olması lazımmış. Yani e, bu tip bilgiler çok önemli. Bir de biz bunu normal bir virüs, canlı virüs zannediyorduk. Bu canlı falan değilmiş. Yağ, yağ tabakasıymış. E, söylüyor, diyor ki e, rica ediyorum. Cildimizdeki herhangi bir çizik, yara, kesik o bölgelerden daha rahat girdiğini söylüyorlar. Yani e, sağlam bir ciltten kolay kolay girmiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Yayınımı paylaşan herkese de çok teşekkür ediyorum. Çünkü herkese birer birer e, WhatsApp'tan geldi bu. WhatsApp'tan da herkese birer birer atamayacağım için e, Facebook'tan canlı yayın yapmak istedik. E, o yüzden buradan yaptım, paylaştım. E, ne kadar çok paylaşılırsa o kadar çok insanlara hitap edeceğini düşünüyorum. Sirkenin, bakın dikkat edin. Sirkenin işe yaramadığını söyledi az önce doktor. Sirkenin işe yaramadığını söyledi. Ne hikmetse bakkallarda sirke bulamıyoruz. Çıkıyor birisi diyor ki sirke çok iyi geliyor. Sirkeyle gargara yapın. Sirkeyle ellerinizi yıkayın diyorlar. Gidip herkes sirke alıyor. Yani her denilen şeye böyle inanırsak olur mu? E, iki gün önce de sumak mıydı? Sumak. Millet sumak aldı. Bakkallarda sumak kalmadı. O sumağı yiyenin hepsi, herkes kabız şu anda. Vallahi herkes kabız oldu yani. Sumak, böyle bir cahillik yok. Yapmayın Allah aşkına yani. Ya bu kadar bilim adamı bunun tedavisini bulamadı. Adam çıkmış ben tedavisini buldum sumakla iyileştireceğim diyor. Öyle bir şey yok. Bunlara inanmayalım. Osman'ım hoş geldin.
Rica ediyorum. Rica ediyorum e, Saim abi. Ne demek? E, ne kadar çok kişiye giderse, paylaşılırsa o kadar çok e, faydası olacağını düşünüyorum.
Hani niye bulamıyorum?
Günlük hayatta rutin yaptığımız şeyler sirke mikrop kırar.
Niye bulamıyorum hani?
Yalnız bakın burada önemli bir nokta daha var. Onu da söyleyeyim.
Ya belki şurada duruyor diyor.
Plastikte yetmiş iki saat kaldığını söyledi doktor.
Buraya bakıyorum.
Yani dokunduğum, bizim her yerimiz plastik biliyorsunuz. Tabaklar plastik, bardaklar plastik, işte dokunduğumuz e, e, fanta şişeleri, kola şişeleri, su şişeleri hepsi plastik.
Çantalar, çanta içleri, kola,
Yani hayatımızın neredeyse yüzde seksen sekizi, yüzde doksanı plastik. Nasıl yapacağız bu plastikleri, hayatımızdan nasıl çıkaracağız onu bilmiyorum. Temizlik manyağı olacağız yani. O, o geliyor aklıma, başka bir şey gelmiyor şu anda.
dilek var.
Yani sumak yüz T L oldu diyor. İşte sumağın yüz T L olmasındaki sebep bu.
Ben de dilek ağaçmış mı diye bak.
Yani nedir o sebep? İşte birisi çıktı, hurafe yaptı kendince. Sumak iyi geliyor diye. Aslında kabızlığa iyi gelen bir şey. Yani ishal olan birisi sumak kullandığı zaman kabız yapıyor. Ne oluyor? İshalini kesiyor. O konuda yani biraz araştırmak lazım bunu ama bizim insanımız bunu araştırmıyor. Yok sirke iyi gelir, yok etel alkol iyi gelir, ağzıma gargara yapıyorum. Yok ben alkol içiyorum. Onu diyenlerden biri de benim aslında, hani alkol şey oluyor diye işin esprisindeyiz biz biraz. Ee, bir yandan da üzülüyorum. Ee, bir yandan da e, yani do- doğrular acıtır her zaman.
Doğru.
Ama doğruları söylemek lazım. İnsanları yanlışlarla bilgilendirmemek lazım. Bu da çok önemli. Berk hoş geldin kardeşim benim. Sumak yüz T L oldu. Sarımsak yüz on dokuz T L. Bakın.
Yüz otuz.
Sarımsak yüz on dokuz T L. Düğüne giderken bir, bir baş sarımsak alıp taksanız takı yerine olur yani. yüz on dokuz T L sarımsak. Allah'tan korkun.
Yüz otuz.
Yani insanların Allah'tan Allah korkusu olması lazım. yüz on dokuz liraya, yüz otuz liraya sarımsak olur mu ya? Teşekkür ediyorum Recep Sayın.
Şimdi sabun bulamam.
Profesör Doktor Mehmet Ceyhan Hoca aynılarını söyledi diyor. Ama biz dinlemiyoruz. Hala hurafiler. Ee, yani duyduğumuz işte sumak şey yapalım, yok sarımsak yiyelim, yok limon yiyelim, yok efendim işte bilmem ne yiyelim, iyi gelir falan filan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayını paylaşanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, çok önemli çünkü bu. Ee, dikkat etmemiz lazım. Evlerden çıkmamamız lazım. Şimdi evde kal diyeceğim. Ee, yazılarda görüyorum. Herkes sitem ediyor. Ben de buna dahilim bu arada. Ama sağlığımız için en azından ev biraz daha koruyucu oluyor yani. Dışarıdan daha koruyucu. O yüzden dikkat edelim. Söz bahçemdeki taş körü sarımsakların büyüsün sana göndereceğim İnşallah. Plastikten nefret ederim. Cam kullanıyorum. Hayatımız bitmiş, sarımsak olmuş. yüz on T L sarımsaklar boş yazmış. Aynen öyle. Hayırlı geceler diliyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum.